Bilindiği üzere on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde Cumhurbaşkanı bir söz vermişti. Temmuz iki bin yirmi üçte en düşük emekli maaşının yirmi iki bin liraya yükseltileceğini ve memurlara yapılan artışın aynısının memur emeklilerde yapılacağını taahhüt etmişti. Bunun sözünü vermişti. Bununla ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın atmış olduğu tweet şu anda hala ortada duruyor. Fakat bu söz tutulmadı. Bu sözün tutulmaması üzerine H K P Danıştay'a dava açtı. Yani davanın konusu şuydu: memurlarla memur emeklileri arasında bir eşitsizlik yapıldığı anlamında bir dava açıldı. Danıştay meseleyi bir yıl beklettikten sonra bunun kendisinin bu konuda yetkili olmadığını ve Bölge İdare Mahkemesi'nin konuya bakması gerektiğini söyledi. Ama bir yıl bekledi. Bu kadar acil bir konuda memur emeklileri gasp edilen haklarını almayı beklerken tabii Danıştay'ın bir yıl beklemesini çok anlamak mümkün değil. Neyse, bundan sonra konu dokuzuncu İdare Mahkemesi'ne gitti. dokuzuncu İdare Mahkemesi de bir süre sonra bir karar verdi. Kararda dedi ki bunun parti adına açılan dava ile kişi adına açılan davanın ayrılması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine H K P davaları birbirinden ayırarak tekrar dava açtı ve en sonunda dokuzuncu İdare Mahkemesi ehliyet yönüyle partinin açtığı davayı reddetti. Şimdi bir hukuk mücadelesi sürüyor. İş bekletiliyor. Yani hukuki yönden aslında memur emeklilerin hakları gasp ediliyor. Bu iş, işin birinci boyutu. Aslında işin daha önemli boyutu da şu. Bir siyasetçi, ülkeyi yöneten birisi bir söz veriyor. Diyor ki memurlarla memur emeklileri arasında bir ayrım yapmayacağım diyor. Temmuz iki bin yirmi üçte bildiğimiz üzere memurlara sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam yapılmıştı. Bu zammı memur emeklilerine de verilmesi gerekiyordu. Bugün bu sekiz bin yetmiş yedi liranın bugün tekabül ettiği rakam yaklaşık on altı bin yüz lira civarında. Yani memur emeklilerinin aslında verilen sözle tutulmuş olsaydı bugün maaşları on altı bin yüz lira daha fazla olacaktı. Veya tersinden okursak memur emeklilerinin on altı bin yüz lira hakkı bu şekilde, e, verilen sözün tutulmaması yönüyle ve mahkemelere müdahale edilmesi yönüyle aslında memur emeklilerinin bu hakkı gasp edilmiş oldu. Şimdi bu yapılan işlem hukuken yanlıştır. Yani anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir, e, aslında karar veriyor mahkemeler. İşin bir boyutu bu. Dediğimiz gibi ikinci boyutu da verilen sözlerin tutulmaması ve memur emeklilerinin mağdur edilmesidir.